Çocuklar ne yap- Enes orada ne işin var oğlum?
Fazla gitmiyorum.
Enes orada fotoğrafının ne işi var? Kaldır o fotoğrafını oradan. Kaldır.
Abi yayını ben açtım ya.
Yıllardır bu sektörde çalışan, sesiyle, nefesiyle renk katan, ruh katan dünya tatlısı bir sanatçı arkadaşımız.
Ay. Çok teşekkür ederim. Çok teşe <chuckles> Çok teşekkür ederim.
Belki seyretmeyenler vardır hani röportajımızı. Ufak ufak değinelim mi? Şöyle bir geçmişe yolculuk yapalım. Çok küçük yaşlardan beri bu mesleğin içindesin galiba.
Hı hı.
Sinema filmi, Yeşilçam filmlerinde oynamış arkadaşlar. Şaka mı bu?
Evet, dört yaşında. İlk filmim Sevdiğim Sendin diye bir <chuckles> Yeşilçam filmi.
Kız çocuğu Yeşilçam setlerinde boy göstermeye başlıyor ve sektöre ilk adımını o şekilde atıyor. Görüntüler var mı? Fotoğraflar falan?
Var. İş arada ben böyle T B T günlerinde paylaşıyorum. İlk filmimi de buldum, Sevdiğim Sendin'i. Afişi var daha doğrusu onun.
Hayır.
Annem sağ olsun hep saklıyor <chuckles> bunları. on dört on beş tane Yeşilçam filminde oynadım. İşte Berhan Şimşek'ler, Hülya Koçyiğit'ler falan. Hep işte evin küçük kızı. Hatırladığım şu, yedi yaşında Emrah'ın filmini hatırlıyorum. Emrah'ın ilk filmiydi. O Küçük Emrah döneminde işte.
Küçük.
O yaşta İstanbul Radyosu'nda da başlamıştım. Ayrıca jimnastik de yapıyordum.
Evet. Jimnastik yapıyorsun ve birinciliğin var galiba.
Heh. Neyim var?
Birincilik.
Evet, Türkiye Minikler'de, eee, artistikte birinci, yani Türkiye şampiyonuyum.
Peki niye devam etmedi?
Ya, olmadı ki. Yani o spor başka bir şey. Yani sadece onu yapmak zorundasın.
Ama zirveye ulaşmışsın, birinciliğe ulaşmışsın.
Eee
İnsan bırakır mı ya?
Ya, ol olmadı. yedi yaşında İstanbul Radyosu, onun, eee, seçmelerine katıldım.
Da.
Yani İstanbul Radyosu'na gidiyorum.
İlk yedi yılına sığdırdıklarına bak. Acayip bir şey yani.
<chuckles> yedi yıl, evet.
Lise hayatına nasıl bir genç kızdın?
Ne hayatına?
Okulun en güzel kızıydın değil mi?
Estağfurullah canım. Evet, herhâlde öyleydik.
<chuckles> <chuckles>
<chuckles> Ben ortaokulu, ııı, yatılı okudum. Kadıköy Kız Lisesi mezunuyum. Çok popülerdim çünkü çok fazla dublaj yapıyordum. Oyunculuk da yapıyordum. Böyle k kaytardığım da oluyordu. İşte, kaydım var, eee, dublajım var deyip izin alıp okulu astığım da oluyordu. Ben yerli dublajıyla başladım bu işe. Ben seni de zaten yerliden tanıyorum. Yani çok küçüktüm.
Evet.
Siz böyle abilerimiz geliyordunuz, böyle, işte, konu böyle ağzımız açık izliyorduk sizi.
Manken, hangi model, hangi türkücü?
Z o zamanlar şey vardı biliyorsun, mahallenin muhtarları vardı. Oraya giren her manken mankeni bizler konuşuyorduk. İşte Canan, Canan Kılıç, ben, bizler konuşuyorduk.
Evet.
Yonca Cevher. O dönem giren bütün kızları, manken kızları konuşuyorduk. Ne kadar varsa, ne kadar manken kız oyunculuk yaptıysa hepsini konuştum.
doksanlar dönemindeki televizyon sektörüne, televizyon dizi sektörüne emeğiniz hakikaten tartışılmaz.
Gamze Özçelik dizileri oldu. Tuba Ünsal'ın dizileri oldu. E, bu Fahriye Evcen'in ilk ben konuştum dizisinde.
Fahriye'yle, Fahriye'yle benim oynadığım fakat gösterilmeyen bir iş vardı. O iş olabilir mi? Fahriye'nin ilk setinde ben de vardım. Onun amcasının falan oynadım.
Fakat o iş bir türlü istedikleri gibi olmadı ve yayınlanmadı. Sonrasında Fahriye kayboldu ve birdenbire ortaya çıktı, parladı.
Ha.
Çok enteresan.
Ama onda konuştum mu bilmiyorum.
Ha.
Belki de o diziydi. Yani dizi oldu çünkü YouTube'da var.
Olabilir.
Hatta ben Instagram'da paylaştım.
Bu olmadı. Bu, bunu satamadılar. Yapamadılar bunu.
Ha.
Peki ne okudun?
Turizm otelcilik okudum.
Ne alaka?
<chuckles> Hani lisede turizm otelcilik okudum. Ya, öyle çok parlak bir öğrenci de değildim zaten. Onun da yükseğini okudum, o kadar. Yani, eee, aklım fikrim dublajda, aklım fikrim, işte, stüdyolarda olduğu için çok küçük yaşta başlayınca, hani, öyle akademik bir kariyer yapmadım yani.
Ha.
Ama, hani, aç kalırsak, stüdyolar kapanırsa gider bir yerde turizmcilik de yapabilirim. <chuckles>
Arkadaşlar biz otuz yıldır neredeyse tüm sektör çalışanları birbirini tanır, birbirini sever. Bu pandemi dönemi bizim psikolojimizi bozdu. O yüzden böyle sosyal medyaya vurmuş durumdayım ben.
Hı hı. Hı hı. <chuckles> Ama ben ben çok keyif alıyorum biliyor musun?
<chuckles>
Diğer işim de var biliyorsun, hani, engelsiz programı yapıyorum ya, inanılmaz faydalı oluyor. Yani bir sürü konuk, uuu, sosyal medya sayesinde buluyorum. Bir sürü insanla tanışıyorum. E, öğrencilerimizle buralardan, eee, sohbet edebiliyoruz. E, işlerimi koyuyorum. Yani benim için de çok keyifli oluyor. Çok sık kullandığım bir mecra. <chuckles> bir iki saat story atmayınca "Ne oldu, polise mi haber verelim, neredesin bir tanem?" diye yazanlar çizenler bile oluyor yani. <chuckles>
Baktığında sektörde zaten sosyal medyayı faal olarak kullanan meslektaşlarımızın sayısı az. Harun Can fenomeni.
Aynen, aynen. üç dört kişi falan var yani.
Harun Can fenomeni.
Tabii. Evet, yani
Ee, bir ara Elif Alihan faaldi ama son zamanlarda o da biraz geri çekildi.
O da kullanıyor. Söylüyorum, "Ne olur koyun." diyorum. İnsanlar merak ediyor. Yeni işlerinizi paylaşın.
İlginç tepkiler gösterenler ya da bu konuyla ilgili bir anı, bir hatıra var mı bizimle paylaşabileceğin?
O kadar, o kadar çok ki. Yani Thalia döneminde zaten her yerde, yani restoranda oturuyorum, yan taraftan, işte, Rozalinda diyorlar. Eee, annemle mağazaya giriyoruz, içeride kabinde giyiniyorum. Annem dışarıda, annemle konuşuyorum. Kızlar oradan beni bekliyorlar dışarı çıkmamı. "A, Rozalinda burada, Marimar burada." diye. Çok fazla oluyordu. Yani özellikle gülüşümden biraz böyle bir şen kahkahalarım vardır benim.
<chuckles>
Özellikle öyle bir o şen kahkahaları atınca tanıyorlar.
Birçok gazetede haber olarak yer aldın galiba, değil mi? O dönem röportajlar var mıydı?
Aynen. Şöyle oldu: Ben normal sıradan işime gidiyorum, geliyorum. Bizim, işte, promoya telefon gelmiş kanaldan, A T V'den. Thalia'yı konuşan dublaj sanatçısını biz konuk etmek istiyoruz. Çok merak ediyorlar. Aramışlar kanalı. İşte, kim konuşuyor? Biz onu tanımak istiyoruz. O zaman da Sabah Şekerleri vardı. O da rahmetli Vatan Şaşmaz'ın sunduğu Melike'yle beraber. "Biz görmek istiyoruz." falan demişler, "Tanışmak istiyoruz." demişler. Beni davet ettiler. Sonrasında, işte, gazeteye haber oldum, magazin programlarına haber oldum.
Televizyonda hiç böyle bir program sunuculuğu teklifi geldi mi? Biliyor muyuz öyle bir şey?
Yok, gelmedi. Yani benim şu andaki işimin dışında yok, öyle bir şey gelmedi.
Gelmedi. Dizilerden, filmlerden de uzak durdun gençlikten sonra, değil mi?
Evet, hı hı. iki tane oyunculuk, ııı, teklifi geldi ama ben istemedim.
Niye?
Ya ya, ben oyunculuğu sevmiyorum. Yani konservatuvar dönem ya, o dönemde de, eee, bütün çevrem tiyatrocu, bütün çevrem oyuncu, hep aynı şeyi söylüyorum. E, arkadaşlarım konservatuvar sınavlarına giriyor, işte, tiyatrocular odur budur. Ben gidiyorum birlikte onlarla beraber sınava, işte, hazırlanıyorlar, ben yanlarında duruyorum. Bir gün de demedim ki ya ben de tiyatro yapayım, işte, konservatuvara hazırlanayım, bir şansımı deneyeyim falan diye. Nedense hiç olmadı öyle bir, eee, arzum.
Seslendirme, ııı, sana yetti, seni doyurdu, değil mi? Yani seni <unintelligible>
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Yani mesela reklam çekimlerine falan çağırıyorlardı, hani, eee, denemelerine, gitmiyordum. Hani, aman, işte, çağırırlar da dublaja, eee, gidemem, yetişemem diye. O yüzden gitmiyordum. Benim yerime başkasını alırlar, başkasını konuştururlar diye gitmiyordum yani.
Şeyden bahsedelim, Netflix'te küfür. Küfredebiliyor musun? Küfredenleri kınıyor musun? Nedir senin yorumun? <chuckles>
Yani <chuckles> güzel bir şey bu. Şöyle ediyorum, etmek zorunda kalıyorum. Yani etmek zorunda kalıyorum derken orada yazıyor. E, ben de onu he her şekilde nasıl değiştireyim? Her dakika lanet olsun diyemeyeceğimize göre. Yani kanal da istiyor. Eee, ediyorum ama bana çok beni rahatsız ediyor ya. Neden bilmi- yani d- yakışmıyor bizim, ııı, televizyon
Bize yakışmıyor. Ben de her zaman onu savunuyorum.
Evet.
Hakikaten bizim küfür edebiyatımız çok başka türlü bir Anadolu kültüründen geliyor.
Ha ha.
Çok sokak ağzı, Hollywood'un aktörü, aktristi o şekilde küfredemez.
Evet.
Küfrederse de yakışmaz diye düşünüyorum ben.
Evet.
Zorla ettiriyorlar. Ben başlarda çok zorlandım, çok zorlandım.
Evet.
Hakikaten çıkmadı.
Ben de biliyor musun?
Çünkü biz beynimiz terbiye edildiği için, otokontrol olduğu için, eee, bu kelimeler ağzımızdan çıkamadı yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir fuck you diyemedik Türkçesini.
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle öyle. Hele bir de kadınlar, hani, tam ya, böyle bir ayrım yok ama, eee, yani gene de ne olursa olsun, eee, beyin olarak, mantalite olarak, hani, erkekten duyduğun daha farklı oluyor ama kadından hele hiç olmuyor.
Fakat sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kültür enteresan bir şey. Başka bir konuya geçeceğim. Genç, eee, kuşakta, Z kuşağında çok yaygın. İşte şey var, Saint Joseph Lisesi var. Oradan çıkan kızlı erkekli gruplar kendi aralarında konuşurken ben kulaklarıma inanamıyorum.
Hı hı.
Yani o kızlar nasıl küfrediyor, nasıl küfrediyor?
Evet, evet, evet.
Hii, ben erkek hâlimle edemem.
Evet.
O derece yani.
Hı hı. Nicolas Cage'le aran nasıl? Nasıl gidiyor Nicolas Cage işleri? <chuckles> Yeni işleri var mı şu adamın?
<chuckles> Ya son zamanlarda bir, bir durağanlık var. Herhalde vergi borcunu kapatabildi. Biliyorsun vergi borcundan dolayı her projeye evet diyen bir aktör bu.
Ha.
Olur olmadık işlere de imza atan, projelere imza atan.
A!
Beni çok şaşırtıyor. Yani üzüyor, mutsuz oluyorum. Buradan sesleniyorum Nicolas Cage'e.
<chuckles>
Nicolas bak yapma, ayıp olur. Ayıp olur.
<laughs>
Seni ben konuşuyorum. Yani abuk subuk filmlerde oynama. Show T V'nin böyle gece yarısı yayınlanan beşinci sınıf filmleri vardır ya, o tür filmlere evet diyor ya. Evet diyor. Abuk subuk tiplemelere giriyor. Değişik, e, oyunculuk metotları deniyor. Onu denedi olmadı, bunu denedi olmadı. Ve Nicolas, gerçekten geçmişte çok güzel projelere imza attın.
<laughs>
O çizgini bir korusaydın ya. Niye böyle bir düşüşe geçtin? Abi Nicolas. Çince olan filmi seslendirmek hakikaten şey değil, keyifli gelmiyor bana. Çünkü Çince, Japonca başka bir fonetiği olan bir dil. Oradaki duygular başka türlü aktarılıyor.
Doğru.
Seni seviyorum bile şöyle oluyor.
Tabii.
Haşmetala! Yani bu seni seviyorum mu, seni dövüyorum mu? O resimde nasıl bağdaşacak? Hakikaten dublajın tıkandığı noktalardır bunlar.
E, biz onu, işte, çizgi filmlerde, animasyonlarda çok yaşıyoruz.
Evet.
Yaşıyordum, bayağıdır konuşmuyorum. O Pokemon mesela ya da, işte, diğerlerinde de öyle. Yani, "Nasılsın?" diyor. <chuckles> O duygudan çıkartıyor seni ama hiç duymazdan geliyorsun tabii mecburen.
<chuckles> Bu arada şöyle bir hatırlatma yapalım. Katıl butonumuz geldi arkadaşlar. Katıla basıyorsunuz. Bir, e, yardımda bulunuyorsunuz. Katılıyorsunuz. Bu ne demek? Bundan sonraki projelerde çok daha donanımlı, çok daha gelişmiş vaziyette sizlere hizmet edebilmemiz için sizin desteğinize ihtiyacımız var demek. beş liradır gümüş üyelik veriyoruz. on beş lira altın üyelik, altmış lira elmas üyelik söz konusu. Canlı yayınlarımız devam edecek. İleride üyelerimize ayrıcalıklar tanıyacağız. Workshoplar düzenleyebiliriz. Animasyonlarımız var. O workshoplarda seslendirmeye dair ne varsa bildiklerimizi aktarmaya çalışırız. Bir yarım saat, bir kırk dakikaya sıkıştırarak yardımcı olmaya çalışırız.
Hı hı.
Ufkunuzu açarız. Abone olunuz, katılınız diyelim, toparlayalım. Çok teşekkür ediyoruz seyircilerimize ve sevgili bir taneme.
Senin de enerjin, hoş sohbetin, eee, harika gerçekten.
Harika. Canım benim. Kapatalım dükkanı.
Teşekkür ediyoruz o zaman.